Evet arkadaşlar, şimdi yine bir dört köşe masa kurduk. Yuvarlak masamız yok. E, bir konu konuşuyoruz. Evet Karadayı, altıncı fake'i bir anlatır mısın bize? Şimdi altıncı fake'te kuşun e, uçumunda tek alan bir kuşta etki yap yapmadığını senin bir düşünceni alalım.
Ya şimdi mesela sen beni şey sadece beni katma.
Yok, senin düşüncen büyüğümüz sensin dayı.
Biz diyor ki de altıncı fekte kuş etkiler, oyunu Geriler bozulur diyor.
geriler diyorsun.
diyor.
Evet.
Sen de bozulmaz diyorsun de.
Evet.
Acaba neden öyle diyorsun?
ben Diyorum ki Ben diyorum ki,
şimdi bir saniye. şimdi birden Murat arkadaşım, Murat Murat kardeşim.
Evet.
Sen de diyorsun ki altıncı fake'in e, eklem yeri, kuşun eklem yeri sekizinci Evet arkadaşlar, bu arkadaşın düşüncesi bu şekilde.
sekizinci dokuzuncu fekine gelir. Biraz önceki
yorumlarınızı bekliyoruz.
Rafet çıkardı.
Rafet. Rafet kuşun kanat yapısını aç. Aç
altıya denk geliyor abi.
Ne altıya denk gelmesi Abi altıya dokuz feke denk geliyor.
abi?
Evet.
Şöyle sallamıyor kanadını.
Neyse çok fazla şey yapmayalım da.
Şöyle fışkırmıyor.
Evet Basri, senin düşüncen ne kardeş?
Abi ben diyorum ki ben bak dayım benden ben onun çırağıyım.
çeviriyor
Dayımın Kara Mustafa dayımın çırağıyım.
Evet.
Yalnız benim gözlediğim nokta kuş altıncı fekini şu kadar yapsın. Kanadı attıktan sonra altıncı fekte oynuyor. Fakat şu kadar çıksın kuş altıncı fekte oynamıyor.
Evet,
geriye takıyor.
Geriye
Aynen.
Niye eklem yeri diyorum ben.
bak, Kuş nereden başlıyor?
Tamam.
dokuzdan başlıyor diyor. altıya gelene kadar tamam Kardeşim ince tüyüne geliyor diyor işte.
Zaten on kanadı var bunun ya.
Biz de sana diyoruz ki ince tüyüne geldiği için yanılıyorsunuz.
Tam geliyor
Altıncı feki kuş etkilemez, etkilemez.
söylüyor.
Evet.
Beşiyle dört etkiler kardeşim ya.
Tamam dayı, şu arkadaşım bir şey söylemişti.
Beşiyle dört etkiler. Kuş için bak öyle normal kuş için demiyoruz.
A- abi, Seni tanıyalım kısaca.
Ha, ben Vedat Şengül, Konya Kulu'dan geliyor.
Hoş geldin. Sen de bir düşünceni alalım bu konuda. Bir şey söylemiştin biraz önce.
Vallahi ben benim bir kuşum vardı, sıka girmişti. Baştan dört fekini çektim, kuş gene uçmaya başladı. İki, ikişer fek daha çekince
O daha farklı.
Abi seninki farklı ya.
Abi o farklı
Bir saniye, bir saniye.
Seninki alakası yok.
Bir saniye Mustafa, bir saniye.
Kuş olduğu gibi pıstı, uçamadı. Demek ki altıncı feki çekince kuş hiçbir şey yapamıyor. Direkt altıncı feke doğru.
Ha, orada tamam.
Abi Başka bir şey.
Tamam.
O farklı bir şey. Sen
Neyse bir saniye. Bir saniye.
Etkiliyor kuşu diyor.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Altıncı fek
Altıncı fek acıyor. Tüye girdiği zaman etkiliyor.
O, o bambaşka bir şey anlatıyor.
Geri vitese takıyor diyor.
Mustafa abi.
Ömür'e soralım abi.
Mustafa abi herkesin sırasıyla. Şimdi Kutsi abi seni de tanımayanlar için işte herkes biliyor zaten gerçi e, Basri teyze çocuğusun. Senin düşünceni alabilir miyiz?
Abi ben de başlığa katıyorum. Ben de altıncı fekin etkilediğini düşünüyorum.
Evet arkadaşlar. Evet kardeşim, seni fikrini alalım.
O bilmez. O bilmez.
Bilmiyor. Evet bu da Gazi iki diyelim.
Abi adam kuşçu değil. Alakası yok.
Ya öyle espri. Evet abi senin düşüncen kardeşim.
Etkiliyor ya kuş işte. Fışkırırken olsun işte taklayı çevirirken orada bir sıkıntı yapıyor kuş.
Yani o a, eklem yerine geldiğini düşünüyorsun. Evet abi.
Şöyle sallamıyor.
Hemen Numan abi de öyle.
Aynen ben de öyle düşünüyorum. Geri vitese taktığını düşünüyorum yani.
Evet arkadaşlar şimdi kim kaldı?
Kardeşime soralım.
Evet büyük geleceğin büyük kuşçu Eyüp kardeşimiz burada. Evet Eyüp abi seni alalım.
Geleceğin büyük Şu anda büyük
oynasın. oynasın.
Yok ama şimdi sorumuz şu.
O altıncı fekteki kuşun kanadını attığı zaman kuşun oyunu etkilediğini kabul ediyor musun?
Hiç denemedim yani hiç yapmadım da. Denemek lazım.
Yani sen ben yeni, yeni bir kuşçu arkadaşımız.
Desene Basri ne diyorsa odur diye.
Evet, Murat'ı zaten almıştık e, Mustafa abiyle.
Ömür kardeşim.
Evet Ömür abi, senin görüşünü alalım.
Ömür iyi bilir bak. Ömür iyi bilir.
Ben inceliyorum ama daha tam kararımı vermiş değilim bu konuyla ilgili.
Evet, bu arkadaşımız da zaten inşaatçı.
Abi kesinlikle altıncı fekte kuş taklayı bırak.
Evet, tekrar Mustafa abinin biraz görüşünü anlatsın bakalım.
Sizin bu dediğiniz, ay, senin sorduğun adamların tamamı kadar saçının teli kadar yavru uçurdum ben.
Evet.
Altıncı bekle, altıncı bekle.
Ya.
Alakası yok bak.
Doğru söylüyorsun.
Alakası yok. Uzaktan yakından alakası yok onun. Ben sana altıncı vekin oraya jiletine keseceğim.
Tamam.
Kanatacağım, uçur, uçuracağım sana. Haydi bakalım.
Tamam ne zaman?
O iddia eden varsa altıncı vek bak ne yapacağım?
Ne?
Çekeceğim, orayı da keseceğim, kanatacağım.
Ama gelecek, o az bir şey
Kanatacağım, uçur. Kanatacağım abi, yaracağım, uçuracağım.
Uçmaz Uçmaz demiyoruz ama oyuna, oyuna girmez diyoruz.
Alakası yok kardeşim. E tamam yine oyuna girecek.
Dayı, az yapıyor. Ya giriyor da üç tane giriyor, beş tane giriyor.
Ya olur mu, etme kurban olayım
Ya dayı yarın sabah ben bir tane Hakan abi uçurayım. Bunu kanıtlayalım. Bak, altı-
Ya ben onu demiyorum, uçurabilirsin kardeşim.
abi, buradaki konu- Buradaki konu da anlaşılmayan, buradaki konu şuydu.
Ben onu demiyorum, anlamıyorum ya. Allah Allah ya.
Evet.
Altıncı fake dirseğe geldiği için kuş oyundan kaçar mı kaçmaz mı?
Aynen. Aynen.
Güvercinin anatomisine baktığımız zaman altıncı fake'in dirseğe gelmediğini görüyoruz.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle.
Bir konu- bir şey söyleyebilir miyim kardeşim?
Yani çok geride ama güvercinin anatomisi şöyle baktığımız
Hakan abi.
Al, al abi.
zaman dirsek burası.
Bir de getir. Senin getir.
Dokuzuncu fake.
Bak abi bak. Bak.
Dokuzuncu fekte bir baksana kardeşim.
Bak, say baştan.
Bir de- bir de ben başka bir şey
Gösteriyor ya.
geliyor bak.
göstereceğim.
Gösteriyor orada ya.
Bak, say abi baştan.
Bir de ben bir şey göstereceğim abi. Bunu adam çizmiş yapmış. Bunu getir.
Ya- Ya ne çizip
Çizmiş olur mu lan?
Ya getir.
yapmış Allah'ını seversen. Bırak Allah aşkına, adam orada şey bilimini yapmış adam ya.
Getir abi. Bu, bu canlı çekilmiş fotoğraf abi. Getir. Rafet fotoğrafı getirir misin?
Bir saniye dur, fotoğraf değil o, videodan durdur.
Videodan
Sonra görmüyor, görmüyor.
Ya bırak bir videodan bir şey mi belli olur Allah'ını seversen gidin ya.
Bir dakika dayı, altıncı fekte bu kuş. Ben aradı Rafet geriye takmış.
Allah'ını seversen ya.
Altıncı viteste dedim kuş. Altıncı da dedim. <laughs> Şimdi Hakan abi. Bak,
Kimisi altı vitesli, kimi yedi vitesli. Daha
şimdi şöyle yapalım Hakan abi. Ben yarın sabahleyin bir tane kuş uçuracağız boz.
Takın, takın, geriye doğru takın
Tamam.
Kanat fekleri tam. Bir tane de altıncı fekte şöyle patlamış bir yavru uçuracağım. Bak sefer aralığı nasıl kuşun.
Ya kardeşim sen anlamıyor musun?
Gelmiyor.
Ben diyorum ki sana o oyuna o zamana kadar kuş o,
Gelmiyor, oyuna gelmiyor, hayır.
Baksana abi, tam nerede duruyor?
o sanmış bıkmış. Artık geri vitese takmış. O altı Altıncıyla alakası yok.
Bak abi altıncı fekte bir kuş. Videoda durdurdum oyuna girerken.
Altıncıyla alakası yok.
Görüyorsun
Ek yeri abi.
O kuşu bir getirsene kardeş.
Yok yok altıncıyla alakası yok.
Bir alsın gelsin abi.
Getireyim abi.
Tamam.
O kuşun bir iki aydır uçtuğu için
Ahmet.
Kardeş, şu
e, tüye girmiş atmış, tüye girmiş atmış o zamana kadar artık geri vitese takmak zorunda kalıyor.
Boz duman değil. Beyaz boncuklu boz dumanlı.
Ya burada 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 şimdi Kara Mustafa dayı sana hürmetimiz sonsuz biliyorsun.
Onun alakası yok.
Herkes düşüncesi söylüyor ama niye niye Eyüp abi burada şimdi bizim bir görüşünü alamıyor?
Yanlış söylüyor.
Sen niye her şeyi bilmiyorum diye ortadan geçiyorsun? O kadar kupaya kuş- O kadar kupaya kuş uçuruyor.
Adam adam bilmediği için öyle diyor.
Ustamın dediği desene.
Evet arkadaşlar, telefon geldiği için hemen çeviriyoruz.
Beyaz boncuklu. İyi oynayan.
Lan Murat ne yaptın oğlum ya?
İyi oynayan az geliyor.
Evet.
Kuş seni bekliyoruz ya.
Sayın abi bak. Aha, dirseği nerede kuşun?
Allah Allah. Nasıl bir gelmemiş
Bir dakika abi ispatlayacağım.
Kuşun dirseği nerede? Al.
Yarın uçuracağım ispatlayacağım abi.
Bak bakalım kaçıncıya denk geliyor?
Ya kardeşim etmeyin, biz anlatıyorum anlatıyorum.
Murat yarın uçuracağım ispat. Sen de gel abi sabah gel.
Siz dinlemiyorsunuz mu arkadaşlar?
Uçuralım görelim.
Etmeyin diyorum ki ben size.
Kanadını
Ya yirmi bin tane kuş oyun açtırdım diyorum. yirmi bin tane ya ben ya altmış senede.
Aynen öyle
Ya diyorum ki sana altıncı bekle alakası yok yok.
yirmi beş sefer yapan kuş düştü abi, on sefere düştü ya.
Kuşun içinden gelen bir olay bu ya.
Ya abi sen de adamın büyüklüğüne saygı göster, haklısın de ya. Allah Allah.
Gösteriyorum dayım haklı. Bak dayıma ben saygım sonsuzdur.
Dirseği kaçıncıya geliyor? Bir say.
Dokuzuncuya geliyor dirseğe ya.
dokuz ona geliyor.
Ya
Allah Allah etmeyin, dirsekle alakası yok
Nereye geliyor? Bir say.
Kardeşim
ya.
Aha kuş burada.
göstereceğim şimdi canlı. Bekle Murat bekle. Dirseği göstereceğim.
Kuşun hareketli noktası şurası değil mi? Şurada
Kardeş bekle.
Kanat dirsekten başlar zaten.
başka hareketli nokta var mı?
Bekle abi bir göstereceğim.
Kuşun dirseği bura bak. Bura bura bak. Say.
Kanat, kanat da oyun kanadı da şu hız kanatları değil.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ta dokuza denk geliyor.
Hatta ondan başlıyor. Ondan başlıyor.
Ya dokuz kuşun on kanadı var zaten, on fek ya.
E tamam işte, dirsek oraya denk gelmiyor ki kardeşim.
Lan tamam da say işte nereye denk geldiğini say.
Evet arkadaşlar bu arada
Kuş ince tüleye giriyor. Altıncı vekile kadar ince tüleye giriyor. Ondan geri vitese takıyor.
bu videoyu yayınladığımızda sizin de düşüncelerinizi alta alalım.
Onu söyle kabul ederim. Tamam kabul ediyorum onu.
Altıncı kanat eklem yerine geliyor mu gelmiyor mu?
Kuş altıncı vekte tüye girer. Tüye girdiği için geri vitese takar. Onu kabul ederim.
Ama dayı şöyle bir soru sorayım. Mesela bazı kuşlarda beşinci tüye, üçüncü tüye gelene kadar tüye girmiyor.
E girmese hiç etkilemez, oynar.
Ee, ama işte etkiliyor diyoruz. Sıkıntı orada yani.
Allah Allah ya.
Hani sıkıntı diyor ki, Basri diyor ki benim kuşum diyor tüye girmedi diyor.
Ya halen ya. Ben de sana diyorum ki altıncı feki atmamış oynayan bir kuşun gel kanat onu çekeceğim. Jiletini de keseceğim oraya.
Şimdi Hakan abi.
Kanatacağım, uçuracağım, yine aynı oyunu yapacak sana.
Bu kuş tüye girmemiş bu kuş. İnce tüy yok. Bir. Kanadını sayalım. Üç, dört, beş, altıncı feki şu.
Bakın arkadaş görüyorsunuz. Şurada burada.
Altıncı feki
Ne olmuş? O mu etkiliyor?
Tamam dirseği nerede kuşun?
Bir, bir dakika, bir dakika.
O mu etkiliyor?
Laf, lafımı bölme Murat, bir dakika.
Kuşun dirseği nerede?
Lafımı bölme bir dakika. Bu kuşun eklem yeri burasıdır arkadaşlar.
Evet.
Bu kuşun eklem.
Bakın görüyorsunuz.
Neresi etkileniyor yeri?
Aha bura.
Ya ne alakası
Görüyorsunuz.
Nere, nere, nere?
var ya? Lan kuşun dirseği diyor.
Alakası yok. Altıncı fekle alakası yok oranın ya.
Dirseği nerede kuşun?
He?
Ora dirsek mi Basri?
Daha sekize bile gelmedi.
Oradan aldılar, oradan aldılar.
Abi
Lan kurban olduğum bak. O zamana kadar altıncıya kadar ince tüleyene giriyor. Bak ince tüleyene kuş ince tüleyene giriyor ya.
Peki şöyle yapalım.
Ondan öyle yapıyor ya.
Biz her zaman canlı yayın yapıyoruz.
Senin işin yavrusu bu.
Şimdi ben bunu ben bunu uçuracağım.
Gelene kadar uçurma.
Yarın Hakan abi çeksin. Bir de bunu tamamlayınca uçuruyor.
Ama ama
yarın değil de yarın değil de başka gün.
La o zaman ince tüleyene
bak o
Yarın müsaade.
sıyırır, sıyırır, ince tüleyeni sıyırır.
dörde gelmiş. Bu kuş, bu kuş oynamaz normal.
İnce, ince tüy de yok.
Bak bu kuş üçüncüye,
Yani nerede ince tüy?
Kaçta?
dördüncüye gelmiş.
Kaçıncı bekle bu?
Dördüncünün üstüne gelmiş ya. Dörde beşe gelmiş.
Beşi atmış, beşi.
He. O kuş oynamaz zaten.
O üstüne üstüne bir tane daha atmıştır.
Biz de, biz de öyle söylüyoruz zaten.
Beşi atmış.
Üstüne bir tane daha atmıştır o.
Beşe dörde gelen kuş zaten
Abi bilmiyorum.
Bu değil, öbürüymüştü
oynamaz.
Altıncı pek çıktı.
ya. Bu değil.
Ya bırak Allah aşkına, öbürü de olsa olur.
Yok iki tane var, iki tane var. Yanlış getirmiş.
Ne olursa olsun kardeşim ya.
Bu erkeğe getirecektir Ahmet.
Neyse.
Bak şu siyah
Ya
Bu değil, bu değil.
kardeşim, siyah, siyah. Şu siyah nasıl siyahsa eminsen ben de ondan eminim.
ya bu üç tekte de dört tekte de burada fark etmez. Kuş yüklenir.
Tamam.
Abi
Altıncı bekle
Altıncı
dördüncü fekinde oynamaz kuş
oyunu hiçbir alakası yok.
fekten sonra kuş
abi.
Bu
yüklenir abi.
Dördüncü fekine gelen kuş oynar mı
değil, bu kuş değil.
Oynar, oynar
Allah Allah.
Numan abi ya?
Murat abi.
Bu dört, beşinci fekte bu.
Kuş
Oynamaz abi dördüncü.
Pardon Hakan abi.
yüklenir abi.
Öbür kuşu getirmiş. Aynı
Tamam o,
Tamam.
kardeşi var.
o, o, bu bozulur.
Tamam onu getirelim.
Beşinci bekle çünkü.
Bir getireyim ben.
Dördüncü, beşinci fekinde bozulur kuş zaten.
Bir dakika ya.
Bir altıda bozulduğuna inanıyorum ben.
Konu çok
Gel, gerisini bilmiyorum.
Ya vallahi seversen ya Numan ya.
Valla ben ben
Bak bu beşte falan
Ben
kendim
bozulmaz abi.
anlatıyorum anlatıyorum dinlemiyorsunuz ya.
ben kendi az, kendi adıma da yani altıncı fekinde kuş bak
İyi siz böyle devam edin arkadaşlar. Siz doğru
Neyse bir her
gördüğüm gibi Ama herkesin düşüncesine saygı gösteriyoruz.
yoldasınız. Saygı gösteriyoruz. Doğru yolda.
Ama şimdi şöyle bir şey. Şimdi dayı, şimdi sen bunu anlatıyorsun. Hani diğer arkadaş...
Ben anlatmıyorum. Yaşadım, yaşadım. O bin tane, iki bin tane yaşadım. yaşadım.
Dayıcım, dayıcım sen bu olayları yaşadın. Şimdi şimdi biz de bu olayları yaşadık. Böyle şekilde diyelim. Şimdi bu videoyu yüklediğimiz zaman bunu izleyen arkadaşlarımız da bu altıncı F G geldiği zaman uçurduklarında kuşlarında nasıl bir nasıl bir değişik olduğunu gördüklerinde en azından bunu bilsinler ki
Ben de diyorum ki bak, Tamam Ben de diyorum ki bak altıncı bekte neden geri vitese taktığını söylüyorum bak.
oluyor mu olmuyor mu?
Ben takmaz demiyorum bak. Takmaz demiyorum.
Evet. Evet.
Altıncı beki attığı için takmıyor. Şimdi kuş oyuna başladı ya. Dokuzuncu bekte uçuruyor, on beş günde çeviriyor, başlıyor havayı başa düşüyor ya.
Evet.
Altıncı beki atana kadar kuş şöyle hedefine çöküyor ya.
Evet.
O zamana kadar ince tülüğüne iyicene giriyor. Girdikten sonra geri vitese takıyor. Altıyı attığı için takmıyor.
Ha işte arkadaşlar doğru kuşumuz geldi.
Hakan abi bak. Beyaz boncuklu gene çift kardeşi deminkinin. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı fek görüyor musun?
Bak arkadaşlar görüyorsunuz, şöyle göstereyim.
Ee, kuş ince tülüğünde.
Altıncı fek.
Yok tüy, ince tüy yok.
Nasıl yok ya? Görmüyor musun nasıl ince tülekte kuş ya?
Ya ince tüy olsa dökülürdü tüy şimdi.
Hayır.
Tüy
İnce tülüğüne atmış hayvan atmış. Görmüyor musun kardeşim ya Allah'ını seversen ya.
Kuş jilet gibi arkadaşlar.
Girmiş ince tülüğüne ya vallahi.
Yani şimdi sadece
otuz metre kırk metre gidiyor. yedi sekiz taneye düşürdü. Niye biliyor musun?
Ya altıncı beki attığı için.
Evet.
Evet.
Bak bak. Kaç atmış, kaç atmış bir bak. Bir say. Bir say abi kaç burası?
Bir dakika bırak.
Dördüncü fekine gelmiş.
Allah Allah.
Abi,
Alttan tabii dört olur. Üstten alt, alttan dört olur.
Gelmiş abi.
Hakan abi bakar mısın? Kamera çek. bir, iki, üç, dört, beş,
Say, araya Araya bak.
Altıncı, altıncı, altıncı.
Altı.
Altıncı Murat. Altıncı.
Say Murat.
Sayarsan dört tabii abi. Sen öbürü kanat saymış
üç, altı.
Neyse arkadaşlar şimdi
Gördün mü?
Öbür kanadına bir bak.
şimdi size böyle kısa bir video yaptık. Bir bilgi olsun.
altı.
Tamam oynamıyor mu şimdi?
Bu kuş var ya bak o kanadını tamamlasın bu
Geriye
Ya ince tülüğüne kardeşim etmeyin ya.
kuş oynar abi.
İnce tülüğüne girdiğinden yapıyor.
Neyse.
Altıncı bek
Alacağız.
Evet arkadaşlar şimdi dediğim gibi böyle
Var olmaz olur mu?
Yok abi ince tüy nerede ya?
Yok mu?
Nerede? Nerede hani?
Lan nasıl yok? Gerdanını diziyor. Baksana kuş gerdandan hafif hafif dizmiş üç beş tane ya. Bu zaman olduğu için
Tamam.
Rahmet koysan yedi numara.
anlayamıyorum.
yedi mi abi?
yedi yedi. altıdan getirmiş demek ki.
Evet arkadaşlar sizler için kısa bir video çektik.
İnce tüylerle hayvan ya.
Sizler için bir bilgi oldu. Umarım kuş uçurduğunuzda böyle bir sıkıntı olursa kendinizde böyle bilgilerden e, emin olursunuz.
Siz doğru yoldasınız. Yürüyün, devam edin. Ben anlatıyorum diyorum ya, altıncı bekte binlerce
Bilginiz, bilgi edinirsiniz.
Dinlemiyor ama. Adam bak, Bir de onu dinleyelim ama sen hep sen diyorsun ki şöyle diyor bak bir dinleyemiyoruz kalabalığa geliyor. Bir seni dinleyelim.
Ya dinliyoruz ama dinliyoruz ama diyor benim dediğimi dinlemiyor ki, dinlemiyorsunuz ki.
Bir de arkadaş dinleyelim. Ama abi aynı şey ama aynı şey.
Abi dinliyoruz bir de.
Dinliyoruz abi seni ama sen söz vermiyorsun ya.
Mustafa abi şöyle söyleyeyim. Demin dediğim gibi şimdi bu bilgi amaçlı bir soruydu. Senin fikrin bu şekildeydi.
Herkesin fikrini alalım. Senin fikrin.
Öbür arkadaşların fikri bu şekildeydi.
Bu şekilde kuşun altıncı feke geldiği zaman kuşun oyun tarzı değiştiğinde insanlar uçurumda ince tüyde ise senin dediğin gibi fikir alsınlar. İnce tüyünde olmayıp da altıncı feke gelip de oyunu değiştiği zaman da diğer arkadaşların fikirlerinin doğru olduğunu en azından teyit ederler. Ona göre kendilerine bir çözüm alırlar.
Zaten bak kuşu ister uçur ister uçurma.
kendileri denesin, kendileri denesin
İki ayın, iki buçuk ayın Gelir zaten.
Denesinler, görsünler.
Hiç uçurma yine gelir.
Hakan bu videodan sonra arkadaşlar denesin.
Şeyde. Geçeceğim onu sen ya.
Bir canlı olduğu zaman bu soruyu bir daha soralım.
İstersen taklayı çevirttirme, istersen çevirttir. Kuş tüye girer kardeşim.
Bu arkadaşlar katılsınlar.
Ne yaparsan yap, girer.
Biri yanlış der, biri doğru
Oraya girdiği için geri
Evet.
der.
Evet arkadaşlar.
vitese takıyor.
Öyle yapalım.
Yani biri bunu bilerek söylemiyorlar.
Eğer sorularınız başka olursa bu videomuzda
Bilmeyle alakası yok. Ben de diyorum ki sana. Ben diyorum kardeşim bu zamana kadar yirmi bin tane kuş oyun açtırdım diyorum. En az iki bin, üç bin tane altıncı bekte kuş uçurdum diyorum sana.
Sen- Hakan abi, kuşu hiç uçurma. Bak, kuşu hiç uçurma.
Alakası yok.
Taklayı dönse de kuş gene altıncı fekinde gene tüye girer zaten ince tüyüne.
Ya biz onu demek istiyoruz.
ya her kuş aa bak her kuş altıncı
Ta, taklayı
Aha, işte bak tüye girdiğinden o altıncı bekte kendini geri vitese Altıncı beke attığım için takmıyor.
bak. Ya bak şunu karıştırmayın bir saniye şöyle
Attığı için takmıyor. Takmıyor.
İnce tüyüne mi?
İnce tüyüne
Bak altıncı fekinde Boynun-
Ondan sonra geriye takıyor yani.
Geriye takıyor. Ben de takıyor diyorum sana ama tüy ince
boynundan
Sen tüyünden diyor, tüyünden diyorsun.
tüyüne girdiği için takıyor diyorum.
Biz de diyoruz ki altıya geldi mi bu kuşun uçmaması lazım diyoruz yani.
Sen diyeceksin bak ince tülüğüne giriyor.
Ha. He.
İnce tülüğüne girdiği için altıncı beke geliyor.
Tamam abi, kuş
Geri vitese takıyor. Tamam onu ben kabul ediyorum.
Kuşun tüyü- Ha, tüyde olduğunu ben de kabul ediyorum.
Tüyde olduğu için ama
kuşun.
Neyse arkadaşlar tamam dediğimiz gibi sohbetimiz bu şekildeydi.
öbür türlü öbür türlü bak sana diyorum, kuş tüyden çıkmış.
Şöyle hemen içeri yayın hocası şöyle şöyle göstereyim.
oynamış, yatırmış. Bir yaşında hiç tüyden olmayan bir kuşun altıncı bekini çekmiş şu kadar olsun yine gider oynar ya.
Şöyle görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.
Olması lazım. Tüyden alakası yok.
Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.
Yani altıncı, altıncı fekte kuşun